Resulullah aleyhisselamın elenmiş unu men etmesi mucize olduğu ortaya çıktı. Ümmü Eymen radıyallahu anha anlatıyor. Kendisi unu eleyip ondan aleyhisselam için ekmek yapmıştır. Resulullah aleyhisselam bu nedir diye sormuş. Ümmü Eymen ise bu bizim diyarda yaptığımız bir yiyecektir. Ben ondan sizin için bir ekmek yapmak arzu ettim deyince Peygamberimiz de şu eleyip ayırdığın kepeği una geri kat, sonra yoğur ve ekmek yap buyurmuşlardır. Bu hadisi şerif gerçekten bir mucizedir. Tam tahıllı ekmek ile elenmiş un arasındaki farkları araştıran bilimsel çalışmalar bu hadisin ne kadar mucizevi olduğunu ispat ediyor. Şimdi bu bilimsel çalışmaları okuyalım. Buğday besleyici değeri yüksek bir tahıldır. Ancak öğütme sırasında kepek ve öz kısmının ayrılması lif, vitamin ve mineral kayıplarına yol açar. Tablo birde tam buğday unu ile beyaz unun besin değerleri karşılaştırılmıştır. Bu tabloda gördüğünüz üzere tam tahıllı ekmeğin beyaz unlu ekmeğe besin değerleri açısından bariz bir üstünlüğü vardır. Tam tahıl tüketimi kalp hastalıkları riskini yüzde yirmi beş ila otuz altı, tip iki diyabet riskini yüzde yirmi bir ila yirmi yedi, sindirim sistemi kanserleri riskini yüzde yirmi bir ila kırk üç, obezite riskini yüzde kırk yedi oranında düşürmektedir. Tam buğday ekmeği daha yoğun ve sert olduğu için daha fazla çiğnemek gerektirir. Çiğneme süresi uzadıkça leptin hormonu devreye girer, iştahı azaltır ve tokluk hissi yaklaşık on bir dakika içinde beyne ulaşır. Beyaz unun beyazlatılması için kullanılan benzol peroksit gibi kimyasalların ve E dört yüz yetmiş iki kodlu katkı maddelerinin kanserojen olabileceği öne sürülmektedir. Tam tahıllardaki çözünür lifler ince bağırsakta safra asitlerini bağlayarak dışkıyla atılmasını hızlandırır, karaciğerde kolesterol üretimini ve yağ asit sentezini azaltır. Yapılan çalışmalarda tam tahıl tüketiminin düşük kolesterol ve düşük homosistein düzeyleri ile ilişkili olduğu bulunmuştur. A B D'de yapılan geniş çaplı bir çalışmada tahıl tüketimi ile miyokardiyal enfarktüs yani kalp krizi riski arasındaki ilişki incelenmiştir. Sonuçlara göre her on gramlık tahıl posası artışının kalp krizi riskini yüzde yirmi dokuz oranında azalttığı gösterilmiştir.
Tam tahıl içermeyen beslenmenin kan kolesterol seviyesini artırdığı ve mikrobesin öğelerinin alımını azalttığı da rapor edilmiştir. Tam tahıllardan yapılan ekmeklerin glisemik indeksi ve glisemik yükü beyaz una göre daha düşüktür. Glisemik indekste bir besinin kan şekerini ne kadar hızlı yükselttiğini gösteren bir ölçüdür. Düşük glisemik indeksli beslenme insülin salınımını azaltır ve kandaki lipid seviyelerini, yani kandaki kolesterolü düşürür. Diyabet hastalarında tam tahıl tüketiminin kandaki glikoz, kolesterol ve trigliserit seviyelerini düşürdüğü gözlemlenmiştir. dokuz yüz otuz sekiz sağlıklı birey üzerinde yapılan bir çalışmada glisemik seviyesini belirten göstergelerinin tam tahıl tüketimi ile azaldığı saptanmıştır. Tam tahıllardaki çözünmeyen lifler, bağırsak geçiş süresini hızlandırarak toksik bileşiklerin bağırsak hücreleriyle temas süresini azaltır. Bu da bağırsak kanseri riskini azaltma anlamına geliyor. Ayrıca tam tahılların prebiyotik oligosakkaritler içerdiği ve bağırsak florasını düzenlediği gösterilmiştir. Meme kanseri üzerine yapılan bir çalışmada haftada yedi veya daha fazla kez tam tahıl tüketiminin meme kanseri riskini önemli derecede düşürdüğü bulunmuştur. Tam tahıl tüketiminin kolorektal kanser, mide ağız gırtlak, pankreas endometrium ve üst sindirim sistemi kanserleri riskini azalttığı tespit edilmiştir. Tam tahıllı besinler saflaştırılmadıkları için daha düşük kaloriye sahiptir ve düşük glisemik indeksleri sayesinde tokluk süresini uzatır. Tam tahılların lif içeriği yüksek olduğundan leptin ve insülin gibi hormonların salınımını artırarak iştahı düzenler. Tam tahıllardaki çözünür lifler, mide boşalma sürecini yavaşlatarak daha uzun süre tokluk hissi sağlar. Bu da çok kez acıkıp çok yemek kaynaklı kilo artışını azaltma anlamına gelir. Ayrıca tam tahıllarda bağırsaklardaki fermente edilebilen lifler olan dirençli nişasta ve oligosakkaritlerin bulunması bağırsak sağlığını koruyarak kilo kontrolüne katkı sağlar. on dört kesitsel çalışmanın on birinde tam tahıl tüketiminin daha düşük beden kitle indeksi ile ilişkili olduğu gösterilmiştir. Ayrıca bel kalça oranı ve abdominal yağlanmayı azaltma ile tam tahıl tüketimi arasında güçlü bir ilişki olduğu belirlenmiştir.
Bu bilimsel çalışmalar gösteriyor ki Resulullah aleyhisselamın unun elenmesini yasaklaması ne kadar yüce hikmetler içerdiğini göstermektedir. O çağda bunlar bilinemeyeceğine göre bu bilimsel gerçekler Necm suresi üçü akla getirmektedir. O sallallahu aleyhi ve sellem hevasından konuşmaz. Bu videodaki bahsettiğim bu bilimsel çalışmaları tam buğday ekmeği ve sağlık üzerine etkisi adlı bu makaleden elde ettim. Buradan daha fazla detaylı bilgiye erişebilirsiniz.